Merhaba arkadaşlar. Trabzon'daki evimize geldik. Şimdi çiçeklerimi sulayacağım. Çok heyecanlıyım. Çünkü bazıları büyümüş, bazıları kurumuş. O yüzden ilk işim onları sulamak olacak. Şimdi beraber gidip çiçeklerimizi sulayalım.
Evet arkadaşlar, bu çiçeğim kürtündeydi. Bunu oradan getirdim. Şimdi şunlara bakalım, sukulentlerimize. Bakın arkadaşlar. Bunları gitmeden bazılarını ekmiştim. Bazıları da yeni gelmişti. Kayınvalideme söyledim. Onlar o ekmişti. Fakat şu mesela bu gitmiş. Bunlar tutmuş. Bunları ben şundan çoğaltmıştım. Bakın. Bu da çok güzeldi aslında ama kurumuş ve çocuklar bunun üzerine akşam bir şey düşürmüşler. Bakın yaprakları böyle hep dökülmüş, kırılmış. Şu çok ilginç bir şekilde büyümüş. Bu normalde şu şekilde böyle tabak gibiydi. Fakat yaprakları şöyle ters dönmüş. Yani ilginç bir şekilde böyle ters dönmüş. Hepsi şöyle tabak gibiydi. Bakın bunlar ters dönmüş. Bunların hepsini birbirinden ayırmam lazım. Bir bakım yapmam lazım. Çünkü bu şekilde olmaz. Bunları da sağ olsun ablam göndermişti bana. Ve kayınvalideme böyle yatırmasını söylemiştim. Sağ olsun yapmış. Evet. Bakın bazıları büyümüş. Görüyor musunuz şunu? Şunu ben yatırmıştım. Bakın. Bu artık dikilmesi gerekiyor. Bakın. Çok güzel. Yine şu da büyümüş. Ama şunlarda hiçbir hareketlenme yok. Herhalde sulanmadığı için mi bilmiyorum. Bayağı kuru. Bunları ben şimdi sprey ile sulayacağım. Sonra şunları yapmıştım. Fakat burada kalıp bunlarla ilgilenemedim. Ama şu ölmemiş sanki ya. Şurada bir yeşerme var. Ay evet, bu ölmemiş. Bunlar da şeydi. Ortanca köklemiştim. Bir de ateş ağacı köklemiştim. Herhalde şu ateş ağacı galiba o tutmuş. Bunlara bakacağım arkadaşlar. Normalde bunların arada bir havalandırılmaları gerekiyordu. Bakın bunda da bir yeşillik var. Şu ölmüş tamamen. Bu da ölmüş. İnşallah şunlar tutmuştur. Bunlara bakacağım. Yine sizlerle beraber bakacağım bunlar ama şu an sulama işlemi yapacağım. Bakın arkadaşlar. Ay şu çok güzel olmuş ya. Çok tatlı.
Bakın. Yine şurada da. Bakın şuna, çok güzel ya. Bunların hepsiyle ilgileneceğim. Hepsini tekrardan kendi saksılarına geçireceğim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir aloe vera almıştım. Ölmemiş. Ama büyüme de büyüyememiş. Bu şekilde. Yine bakın şu gül ağacını Trendyol'dan almıştım. Ve geldiğimde bir tane gülü vardı. Yani gül açmış ve kurumuş. Arkadaşlar şuradaydı gülü. Evet, şurada bakın. Bu sarmaşık gülü. Çok güzel. Yine şunlar çilli begonyalarım. Bunları da ayırmıştım. Fakat şu bir tanesi ölmüş galiba. Şu biraz ümitsiz vaka gibi. Yine onlarla da ilgileneceğim. Bir de şöyle bir çiçeğim var. Bu da zavallı. Bunu budayacağım artık. Bu yaprakları iyice kötü oldu. Bunu bayağı ufaltmayı düşünüyorum. Bunlarla geniş bir zamanda ilgileneceğim arkadaşlar. Şöyle. İçeride de menekşelerim var. Ama şu bidonların ağzını açıp şimdi bakmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada ben bunları suladım. Fakat videoyu açmamışım. Suladığım görülmedi. Neyse. Şimdi ben şu bir bıçak getirip bunlara bakacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi şu hafif canlı gördüklerimden bir tanesini açacağım. Ama bu gerçekten tutmuşa benziyor. Şöyle. Arkadaşlar bu sera tekniği olduğu için yani ilgilenmek gerekiyordu ama ilgilenemediğim halde evet. Evet arkadaşlar, tutmuş. Gerçekten çok mutluyum. Bakın. Evet, şunlar çürümüşler ama dibinden bakın. Artık bir tane ortancam var. Çok güzel, çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar bir de şunda bir ümit vardı. Bu tamamen gitmiş. Bunda yok.
Buna bakalım. Bu ateş ağacıydı. Bu da tamamen gitmiş. Bunda da hiçbir yeşillik yok. Arkadaşlar şunda bir yeşillenme var. Şimdi buna bakalım. Evet. Ay çok heyecanlandım. Ay aman Allah'ım. Rabbim sen ne kadar büyüksün. Bakar mısınız şuna? Bakın ölü sandığımız yani o şeylerden tamamen yaprak çıkartmış. Çok güzel. Bu da ikinci ortancam. Yani bu ortanca çiçeği gerçekten ayrı bir ilgimi çekiyor. Ayrı bir hoşuma gidiyor. Gerçekten onu yani böyle bir bebek gibi seviyorum. Çok güzel. Şimdi sıra bunda. Bakalım bu neydi? Arkadaşlar bu da ortanca mı acaba ya? Ortanca galiba, evet. Yani ateş ağacı değil. Hayır, ortanca. 3 tane ortancam tutmuş. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Zaten evet, ortancalar tutmuş. Bu ateş ağacı tutmamış. Yine bunları da açıp bakmak istiyorum. Belki bir tarafından böyle hafif bir yeşerme falan vardır. Gözümüzden kaçmış olabilir. Ay gerçekten çok mutluyum. Evet, şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar.
Hayır, hiçbir şekilde bunda yaşam belirtisi yok arkadaşlar. Bunda da hiçbir şekilde yaşam belirtisi yok. Bu sonuçtan, yani bunun sonucundan ne anlıyoruz? Burada 5 tane bidon vardı. Bunların 3 tanesi ortancaydı, 2 tanesi ateş ağacıydı. Ateş ağaçları tutmamış fakat ortancalarım tutmuş. Ve ben bunları yapalı ne kadar oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunları yapalı tam 4 ay oldu. 4 aydır bunlar bu şekilde. Bakın, bak biri tutmamış, bir tanesi tutmuş. Yine buradan da dalın biri tutmamış. Burada da bir tanesi tutmuş. Bunlardan da, bunların ikisinde de var. Yani toplamda 4 tane ortanca köküm olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bunlara çok güzel saksılar alacağım ve onları saksılarına dikeceğim ve balkonumda yetiştireceğim. Eğer ki çoğaltabilirsem yine bahçemize de koyarım. Ama gerçekten çok güzeller.